Merhaba asker.
Beni mutlu ettin.
Man xursand bo'ldim kelganimga.
Aziz kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle, hürmetle selamlıyorum. Sözü dönem başkanı, Özbekistan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı değerli kardeşim Sayın Şevket Mirziyoyev'e bırakıyorum. Buyurun.
Matonatli turk xalqiga va qadrdon birodarimiz Turkiya Respublikasi Prezidenti hurmatli Rajab Tayyip Erdo'g'an janob oliylariga barcha hamkasblarim nomidan chuqur hamdardlik bildiraman. Bugungi yig'ilishimiz qardosh turk xalqiga zilzila oqibatlarini bartaraf etishda ko'maklashish, tabiiy ofatlarni boshqarish bo'yicha tashkilotimiz doirasida ko'p tomonlama mexanizmni joriy etish, hamkorligimizning ustuvor yo'nalishlarini batafsil muhokama qilib olishdan iboratdir. Eng mushkul damlarda biz bir-birimizga mustahkam tayanch va suyanch ekanimiz, do'stlik va birdamligimiz qudratli kuchining yaqqol amaliy tasdig'idir.